Telefonumuz var galiba. İzleyicimizin sorusunu duyalım. Hoş geldiniz yayınımıza. Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun.
Hoş bulduk. Hayırlı cumalar.
Şanlıurfa'ya selam ediyoruz. Buyurun.
Hocam benim bir sorum olacaktı.
Tabii ki buyurun.
Hocam ben ve benden büyük bir abim var.
Evet.
Hocam ben banyoya giriyorum, çok yıkanıyorum, temizlenmediğimi düşünüyorum. Bulaşıkları yıkıyorum, temizlenmediğini düşünüyorum. Sonra lavaboya gidiyorum, ellerimi yıkıyorum, lavabodan üzerime sıçradığını görüyorum.
Evet.
Bu durumda ne yapabilirim? Bir de büyük abim var.
Hı hı.
Hocam giriyor gusül abdestini almaya. Hocam affedersiniz belki bu söylenmeyecek bir şey ama hocam diyor gusül esnasında yerlendiğimi düşünüyorum.
Hı hı. Ya gusül abdestinin olmadığını düşünüp tekrar gusül abdesti alıyor.
Evet, peki benim şöyle bir sorum olacaktı. Diyelim kan olması ya da böyle bir şeyin olması gusül abdestini bozar mı?
Evet. Şimdi iki ayrı soru var sanıyorum. Bir abiniz için sorunuz var, öyle mi?
Evet, evet,
Bir de sizin sorunuz var. Sizde de aynı durum var, öyle mi? Temizlenmediğinizi düşünüyorsunuz.
evet, evet,
Yani lavaboya giriyorsunuz, ellerinizi faraza sabunluyorsunuz. Olmadı diyorsunuz, tekrar sabunluyorsunuz, tekrar yıkıyorsunuz.
evet.
Peki,
Yok, sadece suyla yıkıyorum. Yıkıyorum, lavabodan üzerime sıçradığını görüyorum.
evet. Sonra?
Sonra sürekli yıkıyorum, saatlerce kalıyorum. Bunun için hocamıza ne yapmam gerektiğini soruyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz. Şanlıurfa'ya selamlar. Hocamızı dinleyelim.
Ben teşekkür ediyorum.
Hem kendisinde hem de abisinde var hocam.
Yani şimdi bakın o ellerimizi yıkarken lavabodan sıçrıyor üzerimize.
Bu vesvese.
Abdest aldıktan sonra şöyle ellerimizle üzerimize su bir serpmeliyiz ki yani o temiz sudan üzerime benim serptiğimdendir o.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa orada sıçramış, kullanılmış may müstamel değildir. O hulasa bu vesveseliğe fazla kapıyı açmamalı. Rabbimize sığınmalı. Bir kere lavaboda fazla kalmak, banyoda fazla kalmak, hem orayı işgal ediyorum, hem suyu fazla kullanıyorum. Benim peygamberim ne kadar suyla gusül yapardı. Yani durmadan tekrar tekrar gusül mü yapardı Allah'ın Resulü? Yani israf etmiş olurum. İsraf da haramdır.
Evet.
İsraf da haramdır. Rabbim bu şekilde de kabul eder. Tamam benim guslüm gusüldür demeli. Bitti yani, böyle vesveseliğe kapıyı açmamalı.
Hocam kanama ile ilgili bir soru oldu. Yani gusül abdesti esnasında herhangi bir kanama olursa bu gusül abdesti geçerli olur mu? Tekrar gusül abdesti almak gerekir mi diye sordu.
Hadi kanama oldu, ondan sonra herhalde geçti. Yani Abdest al, gusül abdest alırken kanama oldu diyor.
Evet.
Öyle mi? Ne kanaması?
Ona benzer bir şey sordu, evet.
Yani diğer ona benzer bir soru, affedersiniz, yerlenme meselesi.
Evet, evet. Öyle düşünüyor.
Seyircilerimizden özür diliyoruz. Yani affedersiniz onu da bir ses, koku olmadığı sürece öyle bir şey yok.
O da yine bir vesvese.
O da vesvese tabii.
Ya bu konuda aslında destek almakta fayda var. Obsesif kompulsif bozukluk diye adlandırılıyor bu. Yani takıntı hastalığı.
Doğru.
Daha doğrusu temizlik hastalığı hocam.
Evet.
Temizlik hastalığının adı bu. Bu konuda galiba destek almalarında da fayda olabilir hocam.
Fayda olur tabii. Yani bir bakıma tedavidir.
Yani tamam, evet, evet.
Yani durmadan yani herhalde benim abdestim kaçtı havasına giriyor.
Evet, evet.
Bir daha, bir daha.
Ya da işte o üzerine diyor ya hocam, kirlendiğini düşünüyor.
Bir daha. Evet.
Sürekli temizlemeye çalışıyor.
Ya.
Bu bir temizlik hastalığı.
Hastalık. Hastalık, evet.
Bu konuda destek almanızda fayda var. Ama hocam hep söyler vesveseyle ilgili Euzu Besmele'yi tavsiye ediyor hocam.
Öyle efendim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bir o kadar.
Evet.
Ama yani Allah'ın rahmetinden kovulmuş olan şeytandan Allah'ım sana sığınırım.
Vesvese geldiği anda nerede olursanız olun hocam bunu söyleyebilirler mi?
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bu kadar.
O kadar.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Vesvese anında hocamızın tavsiyesi bu sevgili izleyenler. Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.